Özbekistan'dan da güzel haberler var. Yeni yılın ilk gününde ülkede iki bin yüz elli beş bebek dünyaya geldi. Sevgili seyirciler, Taşkent'e gidelim. Şahrukbek Alimov'dan alacağız Özbekistan gündemindeki diğer başlıklarla birlikte işte bu güzel haberin de detaylarını.
Özbekistan Devlet İstatistik Komitesi'nin verdiği bilgilere göre iki bin yirmi üç yılının ilk gününde, yani bir Ocak'ta Özbekistan genelinde toplam iki bin yüz elli beş çocuk dünyaya geldi ve bu çocukların yüz bin elli altısı kız, bin doksan dokuzu erkek çocuk olarak dünyaya geldi. En çok doğumun görüldüğü bölge ve nüfusun da en yoğun yaşadığı bölgelerden biri Fergana vilayeti oldu. Ve Fergana vilayetinde bir Ocak'ta iki yüz elli iki çocuk dünyaya geldi. Toplam ülke genelinde dünyaya gelen çocukların kırkı ikizler olarak dünyaya geldi ve yeni yılda, yani yeni yıl kutlamaları sırasında dünyaya gelen çocuklar olarak tarihe geçti. Öte yandan Özbekistan önümüzdeki yılda, yani iki bin yirmi üç yılında e, turizme büyük yatırımlar yapmayı hedefliyor ve bunun için çalışmalarını sürdürüyor. Bir e, çalışma da Özbekistan'da tax free, yani K D V vergilerinden muaf marketlerin açılması oldu ve e, yakın günlerde, yani yılın ilk günlerinde Özbekistan'ın tam beş şehrindeki uluslararası havalimanlarında tax free marketleri çalışmaya başladı. Taşkent, Semerkant, Buhara, Fergana, Ürgenç şehirlerindeki uluslararası havalimanları artık yerli ve yabancı yolculara tax free hizmetiyle birlikte hizmet verecek ve e, yurt dışından, yani yabancı vatandaşların e, K D V market, yani tax free marketlerinden aldıkları ürünler e, havalimanında Özbekistan vatandaşları için e, ise aldığı ürünlerin K D V vergileri e, ay sonunda yatırılacağı bildirildi ve şu anda Özbekistan havalimanlarındaki hizmet kalitesini arttırarak dediğimiz gibi tax free sistemiyle birlikte yolcuları kendine çekmeye çalışıyor ve ve beş şehrinde, Özbekistan'ın beş şehrinde Taşkent, Semerkant, Buhara, Fergana, Ürgenç şehirlerinde artık e, yerli ve yabancı turistler e, tax free hizmetlerinden yararlanarak uçuşlarını daha zevkli, daha e, renkli yapabilirler diyerek sözü tekrar size bırakalım.